Evet sevgili terazi ve yükselen terazi burçlarıyla devam ediyoruz. Sevgili teraziler de bu hafta Başak burçları gibi hem gezip hem de çalışan burçlarımız arasında akademik anlamda, kariyer anlamında inanılmaz verimli olduğunuz bir haftadasınız. Zaten terazilere ne demiştik? Aşk demiştik, aşk yazı demiştik. Bugünlerde aslında ben neyi nerede yanlış yaptım, kimleri bu yolda kaybettim ya da ne doğru ne yanlış diye kendinizi sorguladığınız günler içinde olduğunuzu lütfen unutmayın. Bazı şeyleri görmeye başladınız. Şimdi bu gördüklerinizi uygulama zamanı içindesiniz. Bazı ilişkileri noktaladınız, bazı insanları kaybettiniz ama artık ne istediğinizi ya da neyin sizler için doğru olduğunu biliyorsunuz. Yatırım anlamında, iş anlamında çok destekleniyorsunuz. Sevgili teraziler, kaybettiğiniz işler ya da kaybettiğiniz insanlar sizler için bir kayıp değildi. Lütfen bunu unutmayın. Bu şekilde ilerleyin. Karşınıza çıkacak insanlarla çok güzel yollara gideceksiniz. Geçmişten gelen, öyle geçmişle ilgili bazı konularda kendinizi düzeltmek istiyor olabilirsiniz. Bu alanlarda yani böyle geçmişte yaptığınız hatalar yüzünden kaybettiğiniz birkaç kişi ya da işte bir iş, bir alan varsa bunları geri kazanmak için bazı işlemler yapabilirsiniz diyoruz sizlere. Yarım kalmış projeler, yarım kalmış düşünceler varsa bunları tamamlayacaksınız. Belki bir iş değişikliği ya da statünüzde yükselme ya da bir ilişkiyi ciddi bir boyuta taşıma ya da biriyle çok güzel flörtleşme ama uzun soluklu bir flörtleşme gibi durumlar karşınıza gelebilir diyoruz. Bu süreçte yeni iş görüşmeleri, belki işte yeni ilişkiler, yeni ay etkisiyle yenilikler karşınıza gelebilir. Kariyer ve meslek hayatınızda ben ya statünüzün ya da işinizin değişeceğine eminim. Yani ya bulunduğunuz iş alanı değişecek ya da bulunduğunuz iş değişecek. Bunlardan bir tanesi. Mülk alım satım, gayrimenkul, böyle emlak işleriyle ilgili çok verimli hissedeceğiniz günler içindesiniz. Evlilik, ayrılık, boşanma gibi durumlar karşınıza gelebilir. Teraziler yeni bir ilişkiyi noktaladılarsa karşılarına böyle muazzam biri çıkabilir ya da çok uzun zamandır aklı olan biriyle, yani kalbini ve aklını taşıdığı biriyle çok muazzam bir ilişkiye başlayabilir. Enteresan bir şekilde kendileri de bu duruma şaşıracaklar. Çünkü hiç beklemedikleri kişilerle, hiç beklemedikleri yerlerde ve yollarda kendilerini bulabilirler diyoruz.